İki kişi. Üç kişi. Bir kişi kaldı kafadan.
يا ناديك واشوفك معايا وتطلب رضايا بكرة تشوف بعينيك يا حبيبي.
Bombayı kur ve patlat.
Aa, pingim var.
Bunlar
Ambulans yedi. Oyun sesi kısık.
Uzun öldü. Kısa bir tane daha, kısa bir tane daha.
Beyla.
Kısa ambulans. Kısa bir tane daha var. Main pompalı geldi. Ha, bizdenmiş pardon.
Adam pingi.
İki kişi.
Oha.
Tam kafadan.
Adam ışınlandı değil mi? Ha.
Kim kuruyor?
Biri mid geldi.
Uzun uzun uzun.
Tamam, öbürü de mid.
Bomba kuruldu.
yedi yedi yedi. Smoke dönüyor, smoke dönüyor, smoke dönüyor.
Kısa canı çok az. on canı var.
Bunu alalım. Mouse dönmüyor. Arkandayım. Blok atmayın lütfen. Bomba atacağım. Bir de. Öldü. Bir tane daha. Sardı. Yardım edin.
Lider katil.
Son mu?
Sol sol.
İyi gel artık hele.
Gladio kazandı.
Beyla her el açılıyor. Oraya düşürsek avantajlı.
Bundan
Balkon. Balkon öldü.
İnşaat iki can. Traktör önü.
Nerede?
Trak geldi sesin içinde. Ha sen tamam.
Sağda.
B'de.
Öldü.
Tam bu B'de
B'de.
Mouse döndüremiyorum ya.
Kurdunuz mu?
Yok.
Tamam mı kuralım?
Evet A kurun, adam B'ye çöp demediniz mi?
A F K'ydım ha.
Şu müzikten duyamıyorum ya.
Ben muteledim müzik bakıyorum.
Ben de duymuyorum.
Bomba kuruldu.
Mide dikkat.
Şey galiba.
Helal.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Basaya bomba atıyor ya. Böyle bir şey mi var?
Ambulans bombayı da.
Ev açık galiba. Yeşil ev açık olabilir Joyella.
Uzun yedi bombamı.
Traktör. İnşaat girdi.
Helal.
İki kişi.
Öldü. Ev öldü. Kuruyorum A'yı.
Bir kişi kaldı.
B'de galiba.
Bomba kuruldu. Gladio kazandı.
Evet, yere bak.
Bombayı kur ve patlat.
Basadan çıkamıyorum. Ev açık galiba.
Kısa.
İki kişi tam kafadan.
Tam short ya.
Üç buçuk var bir tane.
Yok yok üç buçuk yok.
Öyle mi?
Ben kısa vurdum ama.
Üç kişi kelle avcısı.
B düşürdüm. Daha varsa bilmiyorum yani.
Balkon ya. Üf.
Atladı.
Aşağı atladı. altmış can.
Bir kişi kaldı.
Bitti adam.
Bitti eminsiniz değil mi? B.
Gladio kazandı.
Helal lan makro.
Bombayı kur ve patlat.
Helal.
Uzun yedi, uzun yedi.
Heh. Bunlar da uzun mu? Nerede?
Yok.
Bir kişi kaldı.
Eyvallah eyvallah.
Bomba kuruldu. Gladio kazandı.
Devre. Roller değişiyor. Bomba bölgelerini koru.
B'ye gittim diyecektim ama. Neyse bomba atan dönerim aya. B'ye bomba attı. Dikkat dikkat dikkat.
Bir kişi kaldı.
Tek adam.
Kırmızı kırmızı.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Beyoğlu ya da helal.
Base kafa buldu.
Evet, evet. Bir gri balkon rampa döndü.
İki, ikinci mid.
İkinci bir tane.
Durduğu yere bak ya.
Ya orospu çocuğu.
Bir de kır- kırmızı ev köprü var. Yani ikisi de ikinci mid tarafında.
Bağlantı tarafında mı buga girmiş silah adamın? Nerede? Helal.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Atamadım bombayı ya.
Kanka mid.
Flash
Boiler girdi.
Tam kafadan.
Salak ya. Girmez dedim girdim. Bunda bile doksan üç kuantum var.
Balkon dikkat mi ki?
Mid bank var.
Ya yine aynı yerde bak. Söveceğim şunu ha.
Nerede nerede?
İkinci mid geri zekalı kafasını koyuyor bir yere, orada bekliyor ya.
Balkon bakan. Eks-
İki kişi. Üç kişi. Bir kişi kaldı. Tam kafadan.
İkinci mid en son.
Bağlantı.
Girdi mi?
Geri döndü. Yok, ikinci midde.
Yes. Sıkıştırsana Jess.
Sağ.
Sağında, sağında.
Solumda mı?
Sağında.
Sağında.
Aynen.
Allah'ım ben.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Metraşa bomba geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor.
Hmm, balkon. B oynayacaklar galiba.
İnsan.
B'de boylu
Ya kısa geldi. Öf, mitte mitte. Bulamıyorum.
Tam kafadan.
Lan önümü göremiyorum. Of, uzun uzun. Yemekhane geliyor seksen can.
dokuz can, dokuz can e, site. Tam sağa kuruyor.
Bomba kuruldu.
Site ortasındaki dokuz can. dokuz can var ya.
Ağaç ağaç.
Side var side.
Asist kralı.
Bu da orada, bu da orada. seksen canım.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Bu da geçenki safran maçı gibi olmasın. Aldığımız maçı <laughs> vermeyelim.
Yok yok öyle bir şey olmaz. Böyle.
Beyoğlu yedim aşağı.
Yok be bu.
Bağlantı var.
Rampaya da. Tek atıldı. He. Var mı da?
Var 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 var.
Yeşil.
Oğlum boiler.
İki kişi.
Helal.
Kısa var kırılma.
Öldü.
Dünyanın en iyi oyuncusu.
Bağlantıda bağlantıda.
Şaka.
Gladio kazandı.
Adam çiziyordu vallahi beni ha.
Gördüm vuracağım vuramıyorum ya.
Bomba bölgelerini koru.
Çok acı bir durum biliyor musun? Adama sıkıyorum <laughs> masaya kalkıyor. Üzülürüm. Baylor. Helal.
Balkon.
Mid balkon. Base kapı.
Yeşilde galiba zeytinin bir tanesi. Helal. Kafa bugu da diyor.
Bir kişi kaldı.
Bu çukur falan olabilir.
Portağını sağını.
Şunu vuramıyorum.
Gladio kazandı. Maçı kazandın.
Evet.